Siber güvenlik, şifreleme, şifre kırma, siber saldırılara karşı öğrenciler kendilerini geliştiriyor sevgili seyirciler. İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü'nde liseler arası bayrağı yakala yarışması düzenlendi. İlk üçe giren öğrencilere para ödülü verildi.
Flag formatını görüyorsunuz.
48 lise öğrencisi. Liseler arası bayrağı yakala yarışması için İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü'nde bir araya geldi. Hazırlıklar yapıldı. Öğrenciler üçer kişilik gruplar halinde yarıştı. Yarışmanın konusuysa siber güvenlik. Amacı öğrencilere genç yaşta bu bilinci vermek. Öğrencilerin bir kısmı günler öncesinden çalışmaya başladı. Yarışma sırasında heyecan doruğa çıktı.
İnanıyorum. Birinci biz olacağız. Heyecan çok var.
Ülkemize yapılan fiber saldırı adına hani ilgi alanımızın bize katacağı bir yarışma olduğunu düşünüyorum.
IP bloğunu tekrar okuyorum arkadaşlar. 193.255.22.24.
Yarışmada öğrenciler için 20 siber güvenlik sorusu hazırlandı. Yarışma kuralları açıklandı, şifreler verildi. Öğrenciler şu anda yarışıyor. Süreleri ise 4 saat.
Sorulardan 5'i siber güvenlikle ilgili bilgi sorusu. Diğer sorularsa şifreleme ve şifre kırma ile ilgili. Öğrencilerin puanları ve cevapladıkları soru sayısı projeksiyonla duvara yansıtıldı. Bir yandan soruları çözdüler, bir yandan puanlarını kontrol ettiler. Öğrenciler yarışmayı mola vermeden tamamladı. İlk üçe girenlere ise para ödülü verildi.